Ben sizlerden özür dileyerek bir şey söyleyeceğim. Şu İYİ Parti'nin başındaki kadın. Kardeşlerim, bu kadın nasıl küfrediyor? Beni bağışlayın. Söylemek istemezdim ama söyleyeceğim. Parlamento çatısının altında yavşaklar diyecek kadar ileri giden bir kadın. Yavşaklar diyecek kadar ileri giden bir kadın. Bunda ne edep var ne adap var. Ne olacak? Başkanı bu şekilde küfrederse onun milletvekili ondan farklı olur mu? Çünkü üzüm üzüme baka baka kararır. Sen bir kadınsın ya. Bir kadın nasıl oluyor da bu şekilde küfrediyor? Şehit yakınına söven densiz, terbiyesiz, utanmaz, arlanmaz milletvekiline sıkı sıkıya sarılarak gerçek yüzünü gösterdi. Bunların birbirinden farkı var mı? Al birini, o kadar. Hepsi de birbirinin aynı. Biz bunların hangi tiniyette olduğunu zaten biliyoruz. Bu tür vesilelerle tüm milletimiz de görmüş oluyor. Kardeşlerim, bunların suyu kaynadı. Ama bunların suyunu tam manasıyla kaynatmaya var mıyız? 2023'e hazır mıyız? İnşallah Haziran 2023'te bu kazanı kaynatalım ve bunların işini bitirelim. İşte bunun için diyorum ki bizim ihtiyacımız olan gençlik kim var diye seslenilince sağına ve soluna bakmadan fert fert ben varım cevabını veren bir gençliktir. Evet, bizim ihtiyacımız olan gençlik işte burada olduğu gibi ülkesine ve milletine gönülden bağlı, çağın tüm donanımlarıyla kuşanmış, istikamet sahibi, nereye gittiğinin bilincine sahip bir gençliktir. Biz gençleri harflerle, kuşaklarla bölmüyor, A'sından Z'sine.